Arkadaşlar merhaba. Size 630 abonede nasıl böyle el hareketi yapılır ve ele böyle elmas kılıç alınca şimşek çarptırılır, onu göstereceğim. Tabii beni 630 abone yaparsanız yaptıktan sonra nasıl böyle el hareketi ve elmas kılıçla şimşek çarptırdığımı göstereceğim. Bir de bu videoya 10 like gelsin. Gelirse size göstereceğim. Gelmezse göstermeyeceğim. Gelmezse belki gösteririm bir ihtimal. Ama gelirse kesin göstereceğim. Komutlar burada zaten. Gördüğünüz gibi. Bunları kullanıyorum. Bakın şuradaki NPC gibiyim. El hareketi yapıyorum. O benden daha hızlı yapıyor ama benim el hareketim bari çalışıyor. Mesela buraya gel. Buraya gel, oraya gel. Oraya. Yan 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 yan. Bu hasar almıyor şimşek çarptırmadan. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi el hareketi yaparak nasıl böyle şimşek çarptırdığımı 630 abonede göstereceğim. Uye, uye, uye.
Lütfen ne zaman isterseniz arayın beni. İçin çok teşekkür ederim.
Uye, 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 uye.
Sizin sayenizde oğlumuzun katillerini yakalanabiliriz doktor. Umarım. Tekrardan başımız sağ olsun.
Bu arada arkadaşlar video başlama fikri olanlar varsa yorumlara yazsın. Yani videoya başlama şekli mesela böyle. Ben mesela hepinize merhaba arkadaşlar diye başlıyorum. Daha iyi bir seçenek bulabilirseniz söyleyin. Binde yapayım. Gördüğünüz gibi el hareketi yapıyorum. Şunun ne olduğunu soracaksanız o ben yanında Netflix izliyordum o. Neyse. Gördüğünüz gibi bildiğiniz el hareketi yapıyorum ya bakın. Bu kılıcı görünmez yapabilirsek sanki el hareketi yapıyorum. Mesela bir şey öldürelim. Şöyle bir şey çağırayım. Yumurtası. Bir şeyin yumurtası çıkartayım. Ne yumurtası çıkartayım? Blaze olmaz. Yağmacı çıkartalım. Aa, huzurlu moddaymışım. O zaman daha barışçıl bir canlı koyalım.
Zombi olmaz. Kaplumbağa koyabilir miyiz? Ana, minik kaplumbağa çıktı. Dur. Böyle görünmez. Heh, bakın.
2000 belgeyi aileye teslim ettim. Şeyler çağırdım. Bunun alakası olacak
Tamam, şu kaplumbağayı öldürelim. Geri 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 geri.
Şimdi bakacağız.
Biraz daha geri. Aa bakın. Öldürüyorum. Ve el hareketi de yapıyorum bir yandan. Mesela bak, şuradaki koyunu el hareketi yaparak öldürün. Gördüğünüz gibi komutlar çok iyi işe yarıyor.
Neden ölüm raporunu senden istediğimi
Size göstereceğim. Tabii 630 abonede. Bu ikisi el hareketi komutu. Bu da şimşek komutu. Bu ikisi niye yan yana? Şarjım azalıyor.
Ama bu adamlar öldüler.
Işığımı açayım. Açamıyorum.
Bir doktor olarak yapabileceğim tek doğru şey vardı.
Neyse. Gördüğünüz gibi böyle el hareketi yapabiliyoruz.
Ne sorduğumuza kadar biz kayboluyoruz. Bizde ne alakası var doktor bey?
Bu iki komutu çalıştırdığımda kullanınca çok güzel oluyor.
Yalan bir belgeyle katillerin aklanmasına ön ayak olamayacağım.
Sanki gerçekten el hareketi yapabiliyorum. Keşke böyle elimizdeki şeyleri görünmez yapabilsek. Eğer bilen varsa yorumlara yazsın. Ben bazen böyle kullanırım. Belki bir şeyler yaparken arkadaşlarım falan trollerim. Bilenler varsa yorumlara yazsın.
Hiçbir alakası yok. Neden peki rapora müdahale edip onu değiştirmek
Neyse, videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir ve beğenmişsinizdir.
istiyorsun?
Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bye bye.